Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kek tarifiyle geliyorum. Kendi tarifim tahinli pekmezli kek. Tam bir kış keki. Evet, hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle üç adet yumurtamı kabıma alıyorum. Bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Maalesef virüslerin biri gidiyor, biri geliyor. Evet, şimdi bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekliyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ekliyorum. Ve iyicene karıştırıyorum şekerim içinde eriyinceye kadar. Ve hemen kuru malzemelerimi eleğime alıyorum. iki su bardağı un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir çay kaşığı da karbonat ekliyorum arkadaşlar. Karbonat da içine böyle çok güzel bir renk veriyor. Böyle hamur, e, kekinizin rengini sarımsı yapıyor içine. Bu da sizin için bir püf noktası olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bir karıştırıcı ile iyicene karıştırıyorum. Bu arada unum az geliyor. Yarım su bardağı daha un ekliyorum ve toplamda iki buçuk su bardağı un eklemiş oluyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına da yazarım. Evet arkadaşlar, inanılmaz kolay, pratik, böyle hemen şipşak çayın yanına yapabileceğiniz çok güzel bir kış keki. Çok da sağlıklı. Kıvamı da tam böyle olacak arkadaşlar işte.
Ve hemen borcamın altını margarinle veya tereyağla şöyle oda sıcaklığında margarini veya tereyağını iyicene borcamın altına sürüyorum. Tepside kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Veya dilerseniz kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Evet, hamurumu içerisine alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yarım su bardağı tahinle yarım su bardağı pekmezi karıştırdım. Şöyle bir kaşık yardımıyla üzerine gelişigüzel döküyorum. Dilerseniz tahinini daha fazla veya pekmezini daha fazla kullanabilirsiniz. Ama bu ölçüler idealdir. Evet, şimdi bir çöp şişle veya bir kürdanla şöyle şekil veriyorum. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş dereceye ayarladığım fırına veriyorum ve toplamda otuz beş dakika kadar beklettim ben. Ama bu fırından fırına çok değişiklik gösterebiliyor. Dikkatli pişirin ve kontrol edin. Evet, şimdi yüz yetmiş dereceye ayarladığım fırınıma veriyorum ve otuz beş dakika kadar sonra çıkartıyorum. Bu da fırından çıkmış hali. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, muhteşem oldu. Şöyle kürdan testi de yapayım, göstereyim size nasıl piştiğini. Şurada tahinli pekmezli olan yerlere batırmıyorsunuz kürdanınızı arkadaşlar. Orası hafif sulu gibi oluyor. Diğer yerlerine batırıp kontrol edebilirsiniz. Şöyle kürdanınız kuru çıkıyorsa pişmiştir. Ve kekim hazır. Sunumunu da göstereyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, pişti. Enfes bir lezzet. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.